Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda Nether'dan kurtulmaya çalışıyoruz. Oyun bizi Nether'da başlatıyor ve 1 dakikalık direnç ve ateş direnci veriyor. Bu sayede hiçbir hasar almadan kasılabiliyoruz 1 dakika boyunca. 1 dakika bittikten sonra ise Nether'dan dünyaya dönmeye çalışıyoruz. Hemen çok bekletmeden videoya geçelim. Başladık. Şimdi oyun bize Nether'dan kurtulmamız için bazı özellikler veriyor. Ne gibi? En başta 1 dakika boyunca hem ateş direnci hem de normal direnç veriyor. Bu sayede şurada gördüğünüz gibi bu sayede ölmeden 1 dakika boyunca katılabiliyoruz. Bunu buraya, üstüne de bunları koyacağım. Buraya crafting table'dan bir tane kazma yapacağım. Bir tane daha odun kıralım. Taşların olduğu bir yer bulmamız lazım. Şu karşısı taş. Oralardan taş toplayacağız. Biraz blok kazalım ki oraya gidebilelim. Tamam, şuraya gidersek işimize yarar. Tamam, bu kara taşları kazalım. Bu taştan hem balta hem kazma yapacağım. Tamam, 5 altın. Tamam, şurada altın var. Hoppa. Çok iyi. Geliyor muydu? Gelmiyormuş. Bayağı da tamam. Başka sandık var mı diye bakıyorum ama sanırsam yok. Burada kaç tane eksik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 2 tane eksiğimiz var. Artık rahatız. Sen onları ala dur. Tamam, spektral ok verdi. Obsidian. Tamam, kaçtık. Bu çok kolay oldu sanırsam. Deri verdi. Şuradan ölmeden gidersek tamamlanmış olacak. Ve burada biter. Challenge complete. You survived the Nether. Ve gerçek dünyaya geri dönüş yaptık. Bu da tamamlamış olduk. Kolayca bitti. Bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum. Nether'da hayatta kal. İçine girsin zombi, öldürsün seni. Bir öncekisinde yapılı bir portal sayesinde kolayca kazanmıştık. Ama bu sefer kendi elimizde yapma zorunluluğu var. 10 tane obsidyen toplayıp kendimiz yapmamız lazım portalı. O sayede de kendi dünyamıza geri döneceğiz. Bunu şöyle koyalım.
Buradan bir bazalt deltası bulmaya çıkalım. Tamam, şu karşıda var. Tavuk sesi mi duydum? Aa, tavuğa binmiş zombiye. Şuraya çıkarsak burada bir sürü altın var. Bunları toplarız. Tamam, kara taş var burada. Altınları toplamaya başlayalım. Nerede altın var? Burada altın var. Başka altın yok. Bunları yapalım. Şunu giy, bunu al. Şu karşıda bir sürü altın olduğunu duydum. Şöyle 18 tane altınımız oldu. Bir piglin bulsak çok iyi olacak. Heh, gel. Bayağı eşya çıkmış gibi gözüküyor. Netherite tuğlası, ruh hızı. Bot vermiş. İyi. Çok iyi hem de. Demir parçacığı da verdi. Şurada ip var, tuğla var. Obsidyen var en önemlisi olarak. Ne vermiş? Su şişesi, ateş direnci, Ender Pearl, ağlayan obsidian, normal obsidianimiz de var. 12 tane demir verdi. Bir tanesini ayırırsak bir tane göğüslük, bir tane ayaklığımız oluyor. Boşa gitti ya. Orada dokunmaz diye düşündüm ama. Tamam, şurada kale var. Gidebiliriz. Tamam. Girmek başlıca bir hataydı zaten. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle oyun videosu gelecek, takipte kalabilirsiniz. Bu videoyu ben 3-4 ay önce yayınlarda oynamıştım. Siz de yayınlara gelip bana destek olabilirsiniz. Aşağıda linkler var. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.